Değerli basın emekçileri, bizleri izleyen değerli halkımız. Bugün burada depremde yakınlarını kaybetmiş aileler, onların temsilcileri olan Adalet Peşinde Aileler Platformu ve DEM Parti olarak ortak bir açıklama için yan yanayız. 2023 Şubat depreminde 53 bin canımızı, hatta resmi olmayan rakamlara göre 130 bin canımızı kaybettik. Her birinde bir hikaye, her birinde bir aile, her birinin beklemiş olduğu bir adalet talebi var. Gönül isterdi ki bugün burada yargılamadaki aksaklıkları, verilmeyen soruşturma izinlerini, adaleti nasıl sağlayacağına ilişkin talepleri ve beklentileri konuşalım. Ancak hepinizin bildiği üzere 11. Yargı Paketi meclise sunuldu. Bugün itibariyle artık maddelerde görüşülmeye başlanacak. 27. madde Covid-19 denilen madde eşitlik ve infazda adalet gerekçesiyle getirildi. Ancak ilk çıktığı günden bugüne kadar her üçüncü değişiklikte de daha en başından siyasi mahpusları dışarıda bırakarak bir ayrımcılığa sebep oldu. Aynı zamanda eşitlik iddiasıyla, eşit davranmak iddiasıyla toplumda ağır suç diye ifade ettiğimiz, insanlık suçu diyebileceğimiz kadına karşı şiddet, çocuğa karşı cinsel istismar, deprem suçları, iş cinayetleri gibi gerçek anlamda siyasi politik olarak kayıpların olduğu, toplumun vicdanını sızlatan suçlarda ilişkin de örtülü bir af yaratma riski barındırmakta. Devlete karşı işlenen suçlarda devletin bir af ya da bir infaz değişikliği yapma yetkisi olduğu ifade edilse de topluma karşı işlenen suçlarda bir mağdur, bir adalet beklentisi bu kadar sıcakken devletin bir af yetkisi ya da affa benzer bir infaz düzenlemesi yapmaması gerektiğini bizler düşünüyoruz. Bu durumu adalete ve eşitliğe karşı bir çelişki değil, tam tersine gerçekten maddi eşitliği sağlamayı gerektiren eşitlik ve adaletin etik, ahlaki ve hukuki sınırları olarak görüyoruz. Bu nedenle hem komisyonda hem de kurulda ifade ettiğimiz bu çerçeve itibariyle sözümüzü kurduk, önergelerimizi verdik. Ancak bugün burada Adalet Peşinde Aileler Platformu'nda bulunan ailelere söz vereceğiz aynı zamanda. Şimdi Belinay Güney, Sema Ulupınar, Sibel Köksalam ve Kübra Özyurt, her birine tek tek söz vereceğim. Bir kez daha ifade ediyoruz ki deprem mağduru ailelerinin yanındayız. Belinay'ın adını.
Sema Ulupınar ben, Kahramanmaraş'tan geliyorum. Kahramanmaraş'ta 5 yıllık bir binada, 3,5 katı kaçak yapılmış bir binada oğlumu ve 45 canımızı kaybettik.
Bu yüzden 27. maddenin depremde canlarımızı kaybettiğimiz canlarımızın katillerinin muaf tutulmasını istiyoruz. Hak ettikleri cezaları almalarını istiyoruz. Bizim yüreğimiz yanarken onlar çıkıp da keyifle güzel güzel aileleriyle vakit geçirsin istemiyoruz. Biz nasıl bizi yaktılarsa onlar da öyle yansınlar diyoruz. Biz nöbet tutuyoruz. Herkesi de bekliyoruz. Herkesin desteğine de ihtiyacımız var. Teşekkürler.
Ben Sibel Köksalan, Malatya'da görevli giden geçici süreyle kızım Ege Okant bulunuyordu. Trend Garden Residence diye bir facia binanın içinde. Verilen izinlerle 12 daireden 44 daireye çıkarılmış. Zaten güçsüz bir bina. 10 saniye içinde yerle bir olduğunu gördüm internetten sonra. Deprem günü olduğunda gittim. Kızımı o harabenin içinden, diyeyim ki toprağın içinden çıkardım. Dayandım. O geceye dayandım. Ankara'ya onu getirdim. Onu oraya koymaya dayandım. Her şeye dayandım bugüne kadar. Ayda bir mahkemelere gittim. Dayandım. Çünkü adalet istiyorum. Bir. İki, ya bunu bir daha yaşamayalım. Bu nedir? Her depremde aynı şey yaşıyoruz. 99 deprem oldu. Koştum onlara yardıma. Aynı manzara gene. Peki ne oldu o müteahhitler? Ne oldu o izinleri verenler? Şimdi aynı durumdayız. Bizim mahkememiz bitti. İstinafa gitti. Daha suçlarını almadılar. Tutuklu hiç kimse yok. İlk mahkemede müteahhit geldi. Benim burada ne işim var hiç anlamadım dedi. Ben ilkokul mezunuyum dedi. Benim binam sağlamdır dedi. Yani adam hiç hapse girmedi. Hala dışarıda durur. Bunlar dışarıda ve bunlara bu af gelirse yeniden hem bunlar hem başka müteahhitler hem de kamu çalışanları, daha haklarında izin çıkmayan kamu çalışanları bu suçları işlemeye devam ederler. Bizim canımız çok yandı. Bugüne kadar dayandım ama artık dayanma gücüm bitti benim. Ben 2 gecedir parkta yatıyorum. Çamur içindeyim. Ben gene de insanlığımdan utandım meclise girerken temizlemeye çalıştım halimi. O parkı görseniz düşüyoruz, yürüyemiyoruz çamurdan. Artık dayanamıyoruz biz bu aileler var. Hakikaten dayanamıyoruz. Siz de dayanamayın. Teşekkür ediyoruz bu desteğiniz için bize sevgili DEM Parti, ama lütfen sesimizi duyun. Bu yasaya hayır diyoruz. Türkiye'nin geleceği için, bizim çocuklarımızın ve bizim adaletimiz için lütfen bu yasaya hayır deyin sayın vekillerim. Çok teşekkür ederim.
Herkese merhaba, ben Kübra Özyurt. Antakya Hatay'da Özyurt Apartmanı'nda annem Havva Özyurt'u kaybettim. Elzem bir bilirkişi raporu geldi. Belediye başkanı dahi asli kusurludur dedi. Bizler kamu personellerin yargılanmasını beklerken bugün 11. yargı paketiyle müteahhitleri de bu suçtan muaf tutmaya çalışıyorlar. Bugün bu 11. yargı paketiyle aslında depremzedeyi değil, ihmali, rantı ve müteahhiti koruyan bir anlayışı görüyoruz. Deprem bir kader değildi. Bu ülkede insanlar binalar yıkıldığı için değil, denetimsizlik ve sermaye korunduğu için öldü. Oylama yapacak tüm vekillere sizlerin aracılığıyla seslenmek istiyoruz. Vereceğiniz oy yalnızca bir yasa maddesine değil, ya adaletten yana, ya sermayeden ya da güçlüden yana bir tercih olacaktır. Deprem suçları zamana, indirimlere, aflara sığdırılamaz. Bu suçlar kamu vicdanından muaf tutulamaz. Talebimiz açık ve nettir. Deprem suçluları 11. yargı paketinden muaf tutulsun. Sorumlular korunmasın, rant düzeni aklanmasın, adalet bir kez daha enkaz altında kalmasın. Biz kaybettiklerimiz ve henüz kaybetmediklerimiz için buradayız. Bir yaşam ve adalet mücadelesi için buradayız. Bu meclisin vicdanına bir kez daha sesleniyoruz. Depremde ölenleri bir kez daha öldürmeyin. Adalet istiyoruz. Teşekkürler.
Ben Belinay Güney, Hatay Antakya Elit Apartmanı'nda ablamı, 13 yaşında yeğenimi, doğmamış yeğenimi ve eniştemi kaybettim. 11. Yargı paketi ve 27. deprem dosyalarının tutuklu ya da hükümlü sanıklarının tahliyesinin önünü açıyor. Biz bunu asla istemiyoruz. Biz 4-5 gün boyunca orada hiçbir şekilde hiçbir şey yapmadan bekledik. Hiç kimse bizim yanımızda değildi. Hiç kimse bize yardım eli uzatmadı. Ben ablamın mezarına hala gidemiyorum. Hala ona verdiğim sözü tutamadığım için gidemiyorum. Hala 4 kişi içeride bile değil. Biri cezaevinden ben nefes alamıyorum, ben yaşlıyım diye çıktı. Benim ablam 4-5 gün boyunca <laughs> orada nasıl nefes aldın, yaşadı mı, yaşamadı mı? Bunları düşünerek biz orada günlerce bekledik. Biz artık susmak istemiyoruz. Günlerdir buradayız bir şeyler için. Lütfen artık bize yardımcı olun. Bir şeyler yapmaya çalışın. Hayır deyin buna. Çünkü 53.537 kişi diyor. Hayır, daha fazla. Bizim bir şehitlik mezarlığımız var ve biz gözlerimizle gördük. 4-5 kişi bir mezarın içine atıp gömüyorlardı. Asla televizyonlarda göründüğü gibi değil hiçbir şey. Lütfen inanmayın. Lütfen görmezden gelmeyin.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Açıklamamız burada sonlanmıştır. Ailelerin adalet talebi açık. Biz de bu adalet talebinin yanında olacağız.